Merhabalar. Ben Hazer Amani yine. Ee, bugün Lassa'yla ne yapacağız derseniz yine sizden gelen isteklerden dolayı bir bulgur pilavı yapacağız ama gördüğünüz gibi bol sebzeli e, ve malzemeli bir bulgur pilavı. Bir de bunu yaparken aslında şuna bağlayacağım ben. Geçen sefer yaptığımız bir et suyu vardı ama bu et suyunu nasıl yapabiliriz evimizde e, ki her şeyde kullanacağız. Şimdi benim amacım aslında dört beş saat süren bir işlem bu. Şimdi bunu başlatacağım. Ondan sonra et suyum hazır olduktan sonra birkaç tane bu et suyuyla farklı tarifler yapacağım. Bunu da farklı bölümlerde zaten göreceksiniz. Gayet basit malzemelerimiz. Herhangi bir büyük markette satılan dana kemiklerinin, uyluklarının kesilmiş hali. Bakın şu içerisindeki ilik kısmı. Bütün o lezzeti o, bütün o jelatini, kolajeni verecek olan o. Bugün yapacağım benim beyaz bir et suyu. Normalde <clears throat> eğer restoranda yapıyor olsaydık bunu ve bunu sos haline getirecek olsaydık bunları önden bir fırınlardım. Hatta böyle domates salçası sürüp fırınlardım. Çok daha lezzetli olur ama ben bugün bembeyaz böyle sanki bir paça çorbası yaparmış gibi bir et suyu yapacağım.
Bu da tamamen kemik suyudur.
Aha.
Yani kesinlikle içinde hiçbir şey yok.
Süper.
Su sadece tuz bunda var. Bir miktar.
Biz o zaman birazdan siparişi verdiğimizde ben mutlaka bir ondan isterim.
Ya, yağı, yağı da tabii ki de bunun yağı da kemiğin yağıdır.
Harika.
Herhangi bir dışarıdan yağ şu hiçbir şey yok. Sadece suyunda tuz var.
Şu ayak paça kemik suyunda haşlanır, kemiği ayrılır.
Bu kemiği üstünde değil, değil mi?
Bu sekiz saatte pişer fırında. Kemik suyu da şu yapılır.
Kuzunun ayağı kemikli bir şekilde üstündeki derisiyle beraber pişiriliyor. Ondan sonra yedi sekiz dokuz saat pişiriliyor. Ya kolajen olarak hayvanın en güçlü yeri. Gördüğün gibi kıkırdak. Ama kıkırdak iyice pişiyor ve şey yapıyor. Ya paça aslında şeye deniyor. Bu tarz çorbaların hepsine deniyor. Yani kelle paça dediği aslında o hayvanın paçası değil yani. Tenceremizin altını açtık, kemikleri koyduk. Bir yandan da ekonomik olması ve evde herkesin yapabilmesi önemli. Bu demin o koyduğum dana uyluğu tanıdık kasap olunca aslında bunu ücretsiz de verirler ama genelde marketlerde atıyorum bir kilosu beş liraya veya dört liraya o civarlarda satılıyor. Bir tane soğanı dörde böldüm, kereviz saplarını kestim. Eğer varsa elinizde havuç da güzel işler, güzel böyle bir tatlılık verir. Ama bende olmadığı için kullanmama gerek yok. Defne yaprağı üç adet. Gördüğünüz gibi yaklaşık on adet böyle karabiber topu. Daha fazla koyabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış.
Bakın şimdi hafiften zaten bu kemikleri ilk koyduğumuz için diplerde güzel güzel yağlar çıkıyor. Şimdi o yağlarla beraber diğer bu sebzeleri şöyle hafif kavuruyorum. Zaten kokusu anında gelmeye başladı. Bunu daha fazla kavurmayacağım. Çünkü bu sefer o karamelizasyon renginin, kahverengilerin içerisine girmesini istemiyorum. Dediğim gibi ben güzel beyaz bir et suyu yapacağım bugün. Artık suyunu veriyorum. Dibinde kalan bütün o güzel lezzetleri içine aldım. Biraz daha su. Tencerenin alabildiği kadar su koyabilirsiniz. Ben şimdi buna biraz daha suyunu ekleyeceğim. Daha sonra kapağını kapatmıyoruz ve bir kaşık yardımıyla üstünde yavaş yavaş o köpürmeler olacaktır. Ama en az bir yarım saat kırk beş dakikası var bunun. Yavaş yavaş bu etimiz, et suyumuz olacak. En az bir ama dört saat beş saat bununla uğraşmamız gerekiyor. Başında durmamız gerekmiyor ama. O et suyunu alıp zaten buzluğunuza veya dolabınıza koyabiliyorsunuz. Şimdi ben bu et suyuyla bu bulgur pilavını yapacağım. Yani muhtemelen bayağı lezzetli bir bulgur pilavı olacak. Zeytinyağı koydum. Bu görmüş olduğunuz wok tavanın içerisine. Herhangi bir tencerede de olur bu. Başta patlıcanlarla başlıyorum. Patlıcanları gördüğünüz gibi iri iri doğradım. Pilavın içinde erisin gitsin istemiyorum çünkü. Bunlara şimdi güzel bir iz vereceğim. Burada evde tabii kemer patlıcanı yoktu. Bostan patlıcanı vardı. O yüzden bir tane orta boy bir bostan patlıcanı kullandım. Altını açalım biraz. Tuzunu burada atmam lazım. Sonra birazcık da karabiber ve yaptığımız o tuzlu harmandan. Sadece iz vereceğim burada. Patlıcanları kızartmaya veya pişirmeye çalışmıyorum. Yüksek ateşte bir parça mühürlüyorum gibi düşünün. Nedense hep yazı hatırlatır bu bulgur pilavı bana. Muhtemelen işte zamanında diğer mevsimlerde her şeyi bulamadığımız için güzel patlıcan, güzel domates, güzel biber sadece yazın olduğu için bizim evde de özellikle yazları çok pişerdi bu sebzeli bulgur pilavı. Sen aldılar izlerini. Şimdi birazcık daha zeytinyağı koyuyorum. Ve diğer sebzeleri içine atmaya başlıyorum. Soğan. Bir tane ufak sayılabilecek bir beyaz soğan kullandım. Yeşil biberler, dört büyük diş sarımsak. Yine ufak sayılabilecek bir boy patates. Kabuklarını soymadım. İyice yıkadım ama.
Şimdi yavaş yavaş bunları karıştırıyoruz. O yapmış olduğumuz et suyundan önümüzdeki günlerde bir de güzel bir çorba yapacağız. Ama henüz ne çorbası olduğuna karar vermedim. Sizden de bulgur pilavı isteği gelince soğanlar bakın bir parça renk değiştirmeye başladı. Renk değiştirmeye başladığı anda domateslerimizi koyabiliriz. İki tane domates kullandım. Onlara da bir tuz atıyorum. Hep söylüyorum, bunu tuz attığınız zaman domatesin eriyip sos haline gelmesi daha çabuk olur. Çünkü tuz bir katalizör. Ee, şimdi yapmamız gereken bir tane kapak uydurmak ona. Evet, onların birazcık yumuşamasını bekleyeceğim. Bunlar yumuşadıktan sonra birazdan yeniden beraberiz. Evet, gördüğünüz gibi domatesler hafiften eridi. Neredeyse böyle bir sebze sote kıvamına geldi hepsi beraber. Şimdi yapmamız gereken bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası ki domates salçasını bayağı bol koydum. Biber salçasının iki katı kadar. Dediğim gibi bu yazı hatırlatan bir şey bende. Yaz deyince de tabii ki domates. Şimdi bu kullanmış olduğumuz, geçen gün yapmış olduğumuz daha doğrusu et suyu. Hepsini bile kullanmadım. Bu pilavı yaparken içine çeşitli numaralar yapabilirsiniz bu arada. İsterseniz tavuk da koyabilirsiniz parça parça kesilmiş. Aynı şekilde önden tavukları sotelersiniz. İsterseniz evinizde kavurma varsa illa onu sabah kahvaltısında yemek zorunda değilsiniz. Kavurmadan küp küp buna koyabilirsiniz. Bayağı da lezzetli olur. Evet, bu sosumuz artık hazır. Pilavı pişirme sosumuz bu. Ona artık lezzetleri katacağız. Kimyon yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Size kalmış bir şey. Daha az, daha fazla da kullanabilirsiniz. Nane çok yakışıyor. Bir yemek kaşığı kuru nane koydum. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar kekik ve acı sever bir aile olduğumuz için en acısından bol pul biber. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ve içerisine bir bardak kadar pilavlık bulgur. Tamamıyla sizin zevkinize kalmış içine koyacağınız baharatlar. Benim sevdiklerim bunlardı ama istediğiniz gibi de yapabilirsiniz bu bulgur pilavını. Buna birazcık su ekleyeceğiz şimdi.
Tamam. Kıvam bence gayet güzel. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Altını kısacağım. Güzel güzel onun pişmesini bekleyeceğiz. Piştikten sonra beraberiz yeniden. Evet, et suyuyla yaptığımız bol sebzeli bulgur pilavımız. Birazcık aslında paella yaparmış gibi pişirdik. Bakın yanlardan hala şöyle bir parça su gözükse de. Şimdi şöyle bir hareket yapacağım ben. Üf, bunun dibi var ya, kendi ayrı dibi ayrı. Oh, mis gibi koktu. Bence hazır gözüküyor ama tadına bakmadan tabii ki anlayamam. Bunun yanına güzel bir yoğurt. Başka hiçbir şeye bence ihtiyacınız yok. Üf, mutlaka yapın bunu. Evinizde şu malzemeler kesin vardır. Ne olur yapın bunu. Pişman olmazsınız. Sevgiler çok.